Vücudumuzda bir tane olan nesneleri söylüyorduk. Atike.
Kalp.
Kalp. Başka? Ali Talha.
Beyin.
Beyin. Aferin. Evet Eslem.
Beyin.
Beyin söylendi. Eylül.
Burun.
Burun. Evet, aferin size. Başka var mı? Düşünelim bakalım.
Ben biliyorum.
Var aslında.
Ben biliyorum.
Edip Çağrı.
Göz.
Göz iki tane. Bir tane olanları söyleyeceğiz. Eslem.
Ağız.
Ağız, evet. Beren.
Saç.
Saç. Saç ta- e, tanesi çok olan bir şey, tamam mı? Organların Alya.
Dil.
Dil, evet tatlım, aferin. Başka? İç organlarımızı düşünün. E, Öykü, Karabulut.
Diş.
Dişler de çok.